Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, malum hepinizin bildiği üzere Bartın'da maden ocağında bir patlama meydana gelmesi sonucu kırk bir işçimiz hayatını kaybetti. Bütün Türkiye olarak iki gündür yas halindeyiz. Bizler de Mekke'den dua ettik ve şimdi bu videomuzda da dualar edeceğiz. kırk bir şehidimiz var. Acımız büyük, can kaybı çok fazla sayıda. Bunun için bir dua okuyacağız ruhu şerifleri için. Çünkü büyük afetlerde hayatını kaybedenler şehit makamındadır, şehit hükmündedir inşallah. Bu konuyla ilgili Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleri var. Şimdi duaya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Ve yorum kısmına da bir amin yazın. Ee, bu duamız inşallah birçok kişiye ulaşsın. Onlar da katılsınlar duamıza. Amin desinler inşallah. Evet, şimdi dua vakti. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de kutsal kılmış olduğun kutsal şehir Mekke ve yine kutsal kılmış olduğun mabet olan senin evin, kutsal evin Kabe'den sana el açtık, dualar ediyoruz. Ya Rabbi, sen dualarımızı öncelikle kabul eyle. Türkiye'mizde meydana gelen elim kazada, büyük acı kazada kırk bir kardeşimiz senin Rahmanına, rahmetine kavuştu. Sen onlara hayırlı sonuçlar, hayırlı akıbetler yaz ve onlara şehit makamını lütfet ya Rabbi. Ya Rabbi, bu elim kazada yaralanan nice kardeşlerimiz var. Sen onlara da şifa ihsan buyur. Tez zamanda sağlıklarına, eski hayatlarına kavuşsunlar ya Rabbi. Ya Rabbi, ahir zamandayız. Ahir zamanın içinden geçiyoruz. Dünya üzerinde bir takım büyük felaketler yaşanmakta. Yine bizim ülkemizde, Türkiye'mizde de nice büyük felaketler yaşanmakta. Rabbim öncelikle bütün felaketlerden cümle İslam'ı, ehli İslam'ı korusun. Büyük afetlere karşı bizi muhafaza buyur ya Rabbi. Ya Rabbi, sana el açtık, kapına geldik. Bizleri affet. Bu kutsal Mekke şehrinden sana el açtık, senden af ve mağfiret diliyoruz. Sen bizleri affet ya Rabbi. Şu an bu duaya amin diyen bütün kardeşlerimizin bütün ihtiyaçlarını gider, bütün sıkıntılarını ortadan kaldır Allah'ım. Ya Rabbi, sana el açıp da amin diyen bütün kardeşlerimiz arasında affetmediğin hiçbir kimseyi bırakma ya Rabbi.
Ya Rabbi, seni ve seni sevenleri sevmeyi ve bizleri sana yaklaştıracak işleri sevmeyi nasip eyle. Allah'ım, duaların en hayırlısını, başarıların en üstününü, sevapların en mükemmelini ihsan buyur. Allah'ım, ayaklarımızı doğru yolda sağlamlaştır, sevap tartılarımızı ağırlaştır, hatalarımızı bağışla, cennetin en yüce derecelerine ermemizi nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, adımı yükselt, günahımı at, kalbimi temizle, namusumu koru, ruhuma, yaratılışıma, ahlakıma, aileme, yaşamıma, işlerime kutluluklar ver. İyi amellerimi kabul buyur ya Rabbi. Allah'ım, belanın sıkıştırmasından, bedbahtlıktan, kötü kazadan, düşman şerrinden sana sığınırım. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim, kalbimi senin dinin üzerinde sağlam tut, kalplerimizi sana itaate döndür Allah'ım. Allah'ım, kalbimi nifaktan, amelimi riyadan, dilimi yalandan, gözümü hıyanetten temizle. Şüphesiz ki sen gözlerin hain bakışlarını ve gönüllerin gizlediğini bilirsin. Allah'ım, bize zâtından korku ver ki günah işlememize engel olsun. Bizi cennetine ulaştıracak her türlü söz, fiil ve ameli nasip eyle. Cehennemden ve ona götürecek her türlü söz, fiil ve amelden de sana sığınıyoruz. Bizleri uzak eyle ya Rabbi. Allah'ım, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de senden istiyoruz. Sana sığındığı bütün şerlerden biz de sana sığınıyoruz. Ya Rabbi, bizleri muhafaza buyur. Allah'ım, bize haksızlık edenlerden öcümüzü al. Düşmanlık edene karşı bize zafer ver. Bizi dünyanın peşinden koşturma. Dünyayı en çok düşündüğümüz, tasasını çektiğimiz bir varlık haline getirme. Günahlarımızdan ötürü bizi belalara düşürme ve senden korkmayan kimseleri üstümüze salma. Allah'ım, senden doğru iman, güzel huy, afiyet ve sağlık ihsan buyurmanı diliyoruz. Allah'ım, senden yardım ve kurtuluş dileyen ve huzurunda korkudan titreyerek günahlarını itiraf eden zavallı bir yoksuluz. Bir zavallı kulların olarak sana yalvarıyor, boynu bükük bir aciz olarak sana sığınıyoruz. Huzurunda zilletle eğilmiş bir biçare olarak sana yalvarıyoruz. Bizleri affeyle.
Ey Rabbimiz, bize dünyada iyilik, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Allah'ım, bizi ve çocuklarımızı namazı devamlı kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz, dualarımızı da kabul eyle. Hesap günü bizi, annemizi, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Müslümanları dinlerinde daim eyle, sabit kıl. Hayat şartlarını kolaylaştır. Onlara güven ver. Borçlarını ödemede kolaylık ihsan buyur ya Rabbi. Borçlarını ödemede kolaylık ihsan buyur Allah'ım. Hastalarına şifa ver. Uzakta olanlarına selamet ver. Gönüllerine ferahlık ver. Kalplerindeki kin ve nefreti gider. Onları birbirine ısındır. Peygamberinin yolunda sabit kıl. Düşmanlarına karşı onların yardımcısı ol ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi kötülükten uzaklaştıran ve kendisi de kötülükten uzak duranlardan eyle. Daima helal olan şeyleri nasip et ki harama düşmeyeyim. İbadet ve taatınla meşgul olmayı nasip et ki günah ve isyana düşmeyelim. Lütuf ve ihsanını esirgeme ki senden başkasına muhtaç olmayalım. Ey bağışlaması bol Rabbim, beni bağışla, şüphesiz sen çok affedicisin, affetmeyi de seversin. Beni affet. Ey merhametlilerin en merhametlisi, Rahman ve Rahim olan Allah'ım. Salat ve selam Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun al ve ashabı üzerine olsun. Hamd ve sena ise alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'ne mahsustur. Ya Rabbi, şu an bu duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin her türlü eksikliklerini sen tamamla, her türlü sıkıntısını sen gider ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu duaya amin diyen bütün kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Kabir azabı yaşayanlar varsa azaplarını sona erdir Allah'ım. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâffe ehli iman ve İslam ervahı için duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin de ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah.
Ayrıca YouTube'da paylaştığım videoların linklerini hemen Instagram'da da paylaşıyorum. Instagram hikayede paylaşıyorum sürekli. YouTube'dan bildirim ulaşmayan arkadaşlar olabilir. Ama Instagram'ı takip ederseniz, hikaye bölümünü sürekli takip ederseniz YouTube'da yayınladığım yeni videoların linklerini hemen alıp Instagram hikayede paylaşıyorum. Böylelikle YouTube videolarımızı da kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Instagram'ı takip etmeyi hepinize tavsiye ederim. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Hepinizi bekliyorum inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Selamünaleyküm.